Fikret Hanım! Fikret Hanım!
Geldim, geldim Muzaffer Bey. Ne oldu?
Hakan aradı mı?
Yo, aramadı Muzaffer Bey.
Bayılıyor kendisini, merak edelim ya. Sorumsuz herif. İnsan bir telefon eder, mesaj atar. Bir haber verir.
Ne oldu baba? Hı? Yani sen niye abimin aramasını bu kadar çok istiyorsun ki? Bir şey mi var?
Var var. Abin Firuze'ye bu akşam bir sürpriz hazırladı. Bizi affetsin diye. Restorandalar.
Vallahi yemekleri bile kendisi yaptı. Yardıma geleyim dedim. Aa.
İyi, iyi. Bu sefer başaracak inşallah. Çok üzdük Firuze'yi.
Firuze ya şimdi her şeyi anlatırsa?
Yok, ben duramayacağım. Arayacağım bunu.
Yo hayır, aramayın. Sabredin biraz. Firuze kabul ettiyse huzursuz olmasın.
Doğru diyorsun. Bakalım ne olacak, biraz daha bekleyelim.
Fikret anne, ben kendimi biraz yorgun hissettim de beni odama götürebilir misin?
Olur kızım, iyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şeyim. Öyle bugün herhalde biraz fazla yoruldum. Önemli bir şeyim yok ama. İyi geceler babacığım.
İyi geceler kızım. Ne yaptı ki onlar acaba? Barıştılar mı?
Teşekkür ederim.
Firuze Hanım, bugün size şeflere taş çıkartacak bir menü hazırladım. Tek başıma.
Görelim bakalım nasıl olmuş.
Beğeneceksin. Benim özel spesiyelim. Firuze, bugün bu masaya oturduğun için ve konuşmama müsaade ettiğin için sana teşekkür ederim.
Olan biteni tekrar etmek yerine sana niyetimden bahsetmek istiyorum.
Dinliyorum.
Evet. Sana çok yanlış bir tavırla yaklaştım. Haklısın. Aslında ama senin hiç suçlu olduğuna ben inanmadım. Hatta bence babam da inanmadı buna. Sana bu kadar büyük tepki göstermemizin nedeni sana güvenmemizdi. Bir anda deliller ortaya çıkınca biz hayal kırıklığına uğradık.
Ama delillerden şüphelenmediniz. Benden şüphelendiniz. Aylin benim üzerime geldiğinde hepiniz sustunuz. Ve hepiniz benim suçlu olduğuma inandınız Hakan. Hepiniz.
Ay benim ne yapıp edip Firuze'nin her şeyi anlatmasını engellemem lazım. İyi de ne yapacağım? Oh, düşün Aylin, düşün hadi.
Söylediklerinde haklısın Firuze. Ailenin söyledikleri hepimizi bir anda gözümüzü kör etti. Ben senden ailenin yaptıkları adına tekrar tekrar özür dilerim. Ama Aylin çok yalnız bir çocukluk geçirdi. Her şeyden mahrum kaldı. Hal böyle olunca onu mutlu edebilmek için biz ailecek bir dediğini iki etmedik. O da her şeyde kendine hak görmeye başladı zamanla. Suçlusu biziz yani.
Anlıyorum. Yani ailenin yaşadıklarını. Ama artık çocuk değil Hakan. Ayrıca ben sizin davrandığınız şekilde davranmamalıyım ona. Yani eğer öyle davranırsam şımarmaya devam edecek. Ayrıca bir de benim sana söylemek istediğim bir konu daha var bununla ilgili. Bence artık bilmen gerekiyor. Pardon.
Firuze, seninle mutlaka görüşmem gerek. Çok önemli. Abime bildiklerine dair bir şey anlatma şimdilik. Lütfen.
Ne diyecek ki bana?
Firuze, bir şey söylüyordun, sustun.
Aynı şeyleri söyleyecektim. Yani tamam buraya oturdum seninle konuşuyorum ama seni affetmedim. Yani seni, sizi nasıl affedeceğim bilmiyorum.
İnşallah mesajımı görür de konuşmaz. Allah'ım ya. Eğer konuşursa ortalık fena halde karışır. Tam her şey yoluna girdi derken.
Hakan, bak ben senin de Muzaffer Bey'in de samimiyetine inanıyorum. Yani mesele inanıp inanmamak değil. Ama işte ilişkimizin eski haline dönmesi için biraz zaman gerekiyor. Yani ben de böyle olmasını istemezdim ama işte sonuçta içim hala buruk ve kırgın.
Anlıyorum yani. Gerçekten hissini anlıyorum. Nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Tabii beni affettiğini, içinde kötü bir hissin kalmadığını bugün bana söylesen.
Zaman. Hakan, zaman.
Peki. Yemekleri nasıl buldun? Yani onlara karşı da bir kötü hissiyatın yoktur inşallah.
Yani aslında onlara karşı da böyle mesafeliyim ama şaka yapıyorum. Çok güzel olmuş hepsi, ellerine sağlık.
Neyse. Hiç yoktansa yemekler için olumlu bir cevap aldık.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.